Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kimyanın temel kanunları ve mol videosunda sizlere merhaba diyorum. Şimdi mol aslında birçok öğrencinin kafasını çok kurcalayan, gerçekten sıkıntı çektiği bir yer. Kanunlar daha basit kalıyor olabilir onların yanında. Tabii kanunların da zor soru kalıpları var. Şimdi bu videodaki önceliğimiz şu olacak. Ben size genel olarak kanunlardan bahsedeceğim. Molde bilmeniz gerekenlere değineceğim. Ve daha sonra soru çözüm videosunda bunları nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Yani evet, size bir molden bahsedeceğim, kanunlardan bahsedeceğim. Burada uygulama miktarını mümkün oldukça göstereceğim ama asıl kısmı soru üzerinden göreceğiz. Çünkü kanunlar ve mol mümkün oldukça sayısal yoğunluğun olduğu yerler. Ana kısımları anlayabilirsek soru üzerinde uygulamak çok daha basit ve kolay, eğlenceli olacak. O yüzden gözünüzde mol korkutucu geliyorsa, işte ben mol yapamıyorum veya kanunlarda sıkıntı yaşıyorum diyorsanız merak etmeyin. Ee, gerçekten basit bir şekilde size neleri bilmeniz gerektiğini göstereceğim ki bu sayede inanın molde ve kanunlarda hiçbir zorluk çekmeyeceksiniz. Ee, o yüzden yani bu videoda umarım işinize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Kimyanın temel kanunları. Şimdi ilk olarak kütlenin korunumu kanunu Lavoisier tarafından ortaya atılmış. Lavoisier bir deney yapıyor ve bu deneyin başında kapalı bir kabı tartıyor. Kabın içerisinde bir miktar maddem var. Burada kalayı koyuyor. E, tarttıktan sonra not alıyor ve daha sonrasında bunu bir ısıtıcıda beklettikten sonra kalayın renginin değiştiğini gözlemliyor ve son olarak tekrar bir tartım işlemi alıyor. Çünkü mantığına göre maddem değişti ve bir kimyasal bir süreç oldu. Bakalım burada bir değişim var mı diye bakıyor. Buna baktıktan sonra şunu gözlemliyor. Maddelerde bir değişim yok. Yani nasıl bir değişim yok? Şimdi başlangıç kütle ise son kütle aynı. O zaman diyor ki Lavoisier, demek ki e, kütle korunan bir şey. Yani bir şeyi yoktan var edemeyiz veya vardan yok edemeyiz. O zaman diyor kütlenin korunumu, yani bir reaksiyonda giren maddeler çıkan maddelere kütle olarak eşit olmak zorundadır diyor. Bakın bu önemli bir kanun çünkü aslında molün temeli, yani neden böyle bir kanunumuz var? Çünkü molün ve diğer bütün kimyasal reaksiyonların temelini buradan yola çıkıyoruz. Nasıl oluyor bu? Giren maddelerim, yani okun sol tarafına bakın, bir reaksiyonda bir ok vardır burada. Okun sol tarafı girenler olarak adlandırılırken burası ürünler olarak adlandırılır ya da reaktant reaktif olarak da bazı kaynaklarda görüyoruz. Şunu söyleriz. Okun sol tarafı girenler, sağ tarafı ürünlere eşit olmak zorundadır kütle bazında. Bakın sadece kütle bazında diyoruz. Neden sadece kütle diye özellikle uyarıyorum? Çünkü bazen şu kavram yanılgısına girebiliyorsunuz. İşte Burada iki parça şey girmiş. Burada diyelim ki dört tane çıkmış. E, bu olabilir bir şey çocuklar. Çünkü bir reaksiyon veriyorsunuz ve reaksiyon sonucunda birden çok madde elde edebilirsiniz. Veya birden çok maddeyi reaksiyona sokup tek bir madde elde edebilirsiniz. Yani bunun çok basit mantığı şu. Bir sandviç hazırladığımda işte elimde ekmeğim var, kaşarım var, salamım var, domatesim var. Bunların hepsini ne yapıyorum? İşte birden çok malzemem var. Hepsini ekmeğin içerisine yerleştirdiğim zaman tek bir sandviçim oluyor. Yani işin sonucunda birden çok madde birleşerek tek bir ana bütüne dönüşebiliyor. Ancak başlangıçta kütlem neyse sonda kütlem de aynı kalmaya devam ediyor. O yüzden reaksiyonda kütle olarak aynı olup olmadıklarına bakıyoruz. Özellikle molde kavram yanılgısına sebebiyet veren mantıklardan biri bu. Ve diyoruz ki girenlerin kütlesi çıkanların kütlesine eşit olmak zorundadır. Toplama çıkarma işlemi bilinmeyen denklem üzerinden gittiğimiz basit bir işlem. Bir sonraki videoda zaten bunların soru çözümlerini yapacağız. Şimdi gelelim sabit oranlara. Proust tarafından ortaya atılıyor. Şimdi sabit oranlar e, kütlece birleşme oranı olarak da ismiyle geçiyor. Neden böyle bir mantığımız var? Şimdi mantık şuradan geliyor. Ee, basit bir şekilde bir kahve yaptığımızı düşünelim. Şimdi kahvenin içerisine iki kaşık kahve, işte bir bardak su, iki kaşık şeker ve süt tozu koyuyoruz. Şimdi bir bardak kahve yaparken bunları koyduğumuzda iki bardak, üç bardak yaptığımızda ne yapıyoruz? Bunları aynı oranda arttırıyoruz. Eğer birini diğerinden fazla arttırıp diğerini arttırmazsak ne olacak? Elde ettiğimiz doğru karışım, yani en başta yaptığımız karışım diğerlerinde olmayacak. İşte sabit oranların mantığı da bu şekilde. Bir birleşik bir araya gelirken her zaman kütleler arasında bir oran vardır mantığı deriz. Yani bir suyu düşündüğümüzde burada verilen örnekte iki hidrojen bir oksijen. Bakın hidrojenin bir tanesi bir gramdır. Yani iki tane hidrojen toplamda iki gram edecektir. Ve oksijen ise on altı gramlık bir maddedir ki burada bize veriyor zaten, sorularda da verecek bunları. Diyeceğiz ki kütleleri bir araya gelirken her iki gram oksijene karşılık on altı gramlık, pardon iki gram hidrojene karşılık on altı gramlık oksijen harcanmaktadır. Yani buranın basitçe kütlece birleşme oranı bir bölü sekizdir. Siz bir molekül de yapsanız, milyonlarca milyarlarca molekül de yapsanız kütle her zaman bu oranda kalacaktır. Yani elinizde bir kilo olmasıyla on bin kilo vesaire olması hiçbir şey fark etmeyecek. Her zaman bir bölü sekiz oranında açığa çıkmak zorundadır diyor. Tabii ki bunun farklı soru kalıpları var. Burada gördüğümüz gibi değil. Ancak, e, sık sık mantığımız buradan geliyor. Burada kullandığımız basit bir formül mantığımız var. O da şu şekilde. Bir bileşiğe baktığımızda birleşiktekilerin kütlece oranları deriz. Yani bir X, bir Y birleşiği, X, Y birleşiğinde X'in kütlesinin Y'ye kütle oranına baktığımızda Bu ikisinin kütlece oranı buradaki katsayıların çarpımlarıyla aynıdır. Yani ne demek bu? İşte diyelim ki suya geldim. Hidrojen ne demiştik? bir gram. Oksijen ise on altı gram. Şimdi H iki O'dan söz ettiğimizde kütlece hidrojen ve oksijen miktarlarını bilmiyorum. Ancak şunu biliyorum. Kaç hidrojenim var? iki adet. Bakın ikiyi yazdım. Hidrojenin bir tanesi kaç grammış? bir gram yazdım. Kaç oksijenim var? bir adet. Kaç tane oksijenim var? Ee, bir adet dedik. Kaç grammış? on altı gram. Yani kütlece birleşme oranı iki bölü on altı. Bakın burası çoğu zaman sadeleşmiş olabiliyor. Bir bileşiğin kütlece birleşme oranını da buradan bulabiliyoruz. Ee, bunu neden böyle veriyorum? Bazen sorular size kütlece birleşmeyi sorabilir. Ee, katsayı birleşmeyi sorabilir veya atom kütlesi dediğimiz oranı da sorabilir. Yani buradaki formüldeki ana mantık şu. Bakın burası kütlece birleşme oranı iken burası katsayı oranıdır. Burası da atom kütlesi oranıdır deriz. Soru kalıbında hangisini sorduğuna göre bizim nereye alacağımıza değişiyor. Gelelim son kısma. Katlı oranlar kanunu Dalton. Yani son kanunumuza. Bundan sonra biraz da molden bahsedeceğiz. Sonra diğer videomuzda bunların soru çözümlerinden bahsedeceğiz. Şimdi katlı oranlar kanunu e, ana mantıkı Dalton'un ortaya attığı ki Dalton aslında atom modeli sayesinde bu üç kanunun da e, bir nevi hedef, yani fikir babasıdır diyebiliriz. Şimdi Dalton e, elementlerin bölünemeyen bir parçaları olduğunu atomlardan bahsediyor ve katlı oranlar diye bir kanun atıyor. Şimdi Dalton neden katlı oranlar diye bir kanun atıyor? Çünkü geçmişte maddeleri incelerken daha az komplike maddelerden söz ediyoruz. Yani günümüzdeki kadar komplike bileşiklere sahip değiliz. Daha basit bileşiklere sahibiz ve bu bileşikleri kıyaslamak ihtiyacı duyuyoruz. Neden kıyas ihtiyacı duyuyoruz? Çünkü bir bileşiğe baktığımızda e, içerisindeki maddeyi elde etmek istiyoruz. Size bir örnek üzerinden anlatayım. Mesela şuradaki örneğe baktığımızda demir iki O üç yani oksit, demir oksit. Burada yine bir demir oksitimiz var. Biri e, demir üç oksit, diğeri demir iki oksit. Şimdi bu iki tane elinde bileşik var. Bu iki bileşiğe baktığında demir elde etmek istiyor. Yani bunu ham madde olarak kullanacak ve içerisinden demir alacak ve bu demiri de işte başka araç gereçlerde kullanacak. Şimdi bunu yapmak istediğinde insanlar şöyle bir gözle baktığınızda sanki üsttekinin daha çok demiri varmış gibi. Çünkü iki demir olması burada daha demir oranı yüksekmiş gibi görmemizi sağlıyor. İşte e, Dalton Burada şunu düşünüyor. Diyor ki bunu bu şekilde yapamayız. Yani baktığımızda bakarak yorumlayamayız. Bunlar için bir ayrışma metodu kullanmamız gerekiyor ve katlı oranları ileri sürüyor. Ve katlı oranlarda şunu yapıyoruz. Bir kere temel şartlara uyuyoruz. Diyoruz ki bileşikler iki tür elementten oluşmalı. Yani ikiden daha fazla element içermemesi gerek. Çünkü bir kıyasa gidiyorum. İşte ikiden daha fazla içeri içerisinde değişken olursa kıyaslamam çok zor, imkansız hale gelebilir. Ve aynı zamanda bileşikler aynı tür elementlerden oluşması gerek. Çünkü kıyasa gidiyorum, farklı iki türü kıyaslayamam. Ve basit formüllerinin farklı olması gerek diyor. Şimdi onu da değineceğiz. Neden bu mantıkta bunları değiniyoruz? Hemen size şöyle gündelik hayattan bir örnek vereyim. Örneğin iki tane tatlıyı kıyaslayacağım. Yani elimde çikolatalı pasta var, bir de e, meyveli pasta var. Çünkü çikolatalı pasta ile meyveli pastayı hangisi daha tatlı diye kıyaslamak çok mantıklı bir süreç değildir. Neden? Çünkü meyvelerin oradaki değişkenliği, çikolatanın değişkenliği ne olacak? Birden çok sonuca yol açabilir. O yüzden e, biz burada diyoruz ki aynı olması gerek. Yani ben çikolatalı pasta ile çikolatalı pastayı kıyaslamam gerek. Meyveli pasta farklı bir sektör, farklı bir alan. Bu yüzden tatlılıkta önce bunlara bakmam gerekiyor. İki tür elementten kastım ne? E hem çikolatalı hem meyveli olursa ne olacak biri? Diğeri sadece çikolatalı olursa yine bir başka değişken işin içine girecek. O yüzden sadece iki tür olması ve aynı tür olması gerek diyoruz. Peki basit formlarının farklı olması ne de anlama geliyor? E İkisi de aynı pastaysa o zaman kıyaslamanın bir anlamı olmuyor. Şimdi burada demirleri kıyasladık. Mesela üç bölü iki, iki bölü üç gibi bir oran bulmuş. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen şurada tekrar size göstereyim. Bakın bunun mantığı şu şekilde. Ne demiştik? Bir pasta dilimini başka bir pastayla kıyaslıyoruz. Ama ana mantıklı ne yapmamız gerekiyor? Bir kere eşit seçmemiz gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Çocuklar mantık şu. Diyelim ki demirleri kıyaslayacağız. O zaman oksijenlerin eşit olması gerekiyor ki değişken miktarımız azalsın. E oksijenleri nasıl eşitlerim? Yukarıda üç tane var, altta bir tane var. O zaman alt tarafı üç ile çarparım ki son durumda demir iki O üçe karşılık demir üç O üçüm oluşsun. Bakın oksijenlerim şu an eşitlendi. Ne oldu? Değişkenimin biri ortadan kalkmış oldu. Bu sayede demirlerimin oranı ne çıktı? iki bölü üç çıktı. Bakın başında ne demiştim size? Sanki üstündekine daha çok demir var gibi ama son durumda ne görüyorum? Alttaki bileşikte, yani demir oksit olan şu bileşikte demir oranı miktarının çok daha yüksek olduğunu gözlemliyorum. Bu yüzden de aslında şunu söylemiş oluyoruz size. Her şeyi bakarak anlayamazsınız. Dışarıdan baktığınız her şey e, size güzel görünebilir ama belki için diğerinin içinde çok daha güzel cevherler vardır diyebiliriz. O yüzden bir şeyleri sadece dışarıdan bakarak değil kıyaslamak da gerekiyor. Yani bile, ana mantıkta katlı oranları nasıl kullanıyormuşuz? Bir bileşiğe baktığımızda iki, iki, bir kere iki elementten oluşması gerekiyor. Aynı elementler olması gerekiyor ve kimi kıyaslayacaksak öbür tarafı eşitliyoruz ki bunu sorular üzerinde yine yapacağız. Daha güzel bir şekilde göreceğiz. Mesela neden farklı olamaz? Sodyum klorür, magnezyum klorür. E ben klorları eşitlersem sodyumla magnezyumu neyle neye göre kıyaslayayım? İkisi farklı element. Burada üç element var. E ben burada oksijenleri eşitlesem klor farklı gelecek, hidrojen farklı gelecek, yine karışacak. E burada heh, basit formüle geldik. N O iki ile N iki O dört. Peki bunları kıyaslayabilir miyiz? Şimdi kıyaslayamayız. Neden? Çünkü diyelim ki azotları eşitleyip oksijenlere bakacağım. O zaman burayı iki ile mi çarpmam gerek? Çünkü bir diğerde iki azot, diğer yerde tek var. Burayı çarptım, N iki O dört oldu. E burası da N iki O dörttü. Evet, çarptığımızda ne oldu? İkisi de aynı birleşik oldu. E basit formülleri aynı olamazın mantığı buradan geliyor. Çünkü aynı birleşikmiş aslında, sadece biri diğerinin sadeleşmiş haliymiş. Bu da katlı oranların bir kullanımı. Tabii ki bunda farklı soru kalıpları var. Şimdi gelelim mol kavramı ve karıştıranlar için güzel bir burada bir özetimiz var. Şimdi mol kavramı nereden ortaya çıkıyor ondan bahsedelim. Peki biz molde neyi bilmemiz gerekiyor? Çocuklar, mol kavramının ortaya çıkışı şu şekilde. Şimdi biz bir atomu incelediğimizde, yani bir elementi incelediğimizde içerisinde binlerce, milyonlarca atom olduğunu gözlemliyoruz. Aslında gözle göremiyoruz ancak tahminini yürütüyoruz. Bunu ilk defa Amedeo Avogadro diye bir bilim insanı ortaya atıyor. Ve bu bilim insanı diyor ki bir elementin içerisinde milyonlarca atom olmasını bekliyoruz. Daha sonra bunun bir hesaplaması yapılıyor. Hesaplama sonucunda Avogadro sayısı dediğimiz bir sonuca ulaşıyoruz. N A veya N ile gösteriyoruz. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom demektir bu. Şimdi bu nasıl bir e, ortaya çıkışı oluyor? Ana mantık da şöyle. Siz bir tane atomun ortalama kütlesini biliyorsunuz. Ve bir molekül tartıyorsunuz. Şimdi bir molekül tarttığınızda tek bir atoma bölerseniz içerisinde kaç tane atom olabileceğini bulabilirsiniz. Mantığını şöyle anlatayım size. Bir tane elmanın kaç gram geldiğini biliyorsunuz. Elinizde bir çuval elma var. Şimdi çuvaldaki elmaları tek tek sayamazsınız. Ne yapacaksınız? Çuvalı tarttığınızda Toplam kütleyi alıp bunu bir tane elmaya böldüğünüzde içinde ortalama kaç elma olması gerektiğini bilirsiniz. İşte Avogadro'nun yola çıktığı yapıdan da bir molekülün içerisindeki atom sayısını, Avogadro sayısını bu şekilde buluyoruz. Yani ortalama bir atomun bu miktarlarda e, elementin atom içermesi gerektiğini biliyoruz. İşte bu Avogadro sayısının ortaya çıkışıdır. Ancak Avogadro sayısı gördüğünüz gibi söylemesi zor bir süreç. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. E her seferinde bunu söylemek istemediğimiz için biz bu kadar atoma mol demeye başlamışız. Yani bizim için bu kadar atom veya molekül bir araya geldiğinde biz buna bir mol diyoruz. Peki bu bir mol farklı farklı olabiliyor. Yani söylerken farklı şeyler görünebiliyor ki burada size önemli kısımları not olarak göstereceğim. Şimdi gelelim nelerde değişiklik oluyor. Hemen şurayı şöyle yaklaştıralım. Mol, atom kavramları ne gibi kafa karışıklıklarına yol açabiliyor? Örneğin bir C H dört molekülünü düşündüğümüzde bu maddenin bir mol olduğunu söyleyelim. Şimdi bu bir mol ne anlama geliyor? Ee, şöyle birazcık gelelim. bir mol C H dördüm var. Diyeceksiniz ki hocam bir molü biz Avogadro sayısı olduğunu, yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç olduğunu söyledik. Tamam, güzel. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Ama diyeceğim ki bu molekül denecek. Neden molekül denecek? Şimdi gelelim burada küçük kavram bilgilerine. Bakın C H dördün içerisinde ne var? bir karbon, dört hidrojen var. Yani bir mol karbon, dört mol hidrojen var. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç atom karbon varken dört çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç atomda hidrojen var. Şimdi gelelim hemen kavram yanılgımızı düzeltmeye. Hocam dedik ki bu bir moldü, bu kadar moleküldü. Neden böyle bir şekilde burada bir mol dört mol oldu? Hemen size şöyle bir örnekle anlatayım. Diyelim ki bir tencere makarna yapacağız. Ne var içerisinde? Bir paket makarna, iki kaşık tuz, bir litre su, hadi iki kaşık da salça diyelim. Şimdi bunların hepsini karıştırdım. En sonunda ne elde edeceğim?
Bir tencere makarna. Şimdi hemen bağlamı kuralım. Dedik ki bir mol C H dört içerisinde bu kadar molekül içeriyorken ben içindekileri saymaya başladığımda bir mol karbon ve dört mol hidrojen diye bahsettim. Neden bir mol C H dörtten bir mol karbon ve dört mol hidrojen diye bahsediyorum? Kendisi bir molken buralar bire dört mol nasıl olabiliyor? Buradaki mantığımıza geldiğimizde e, bir tencere makarnadan bahsettiğimde içindekileri say desem bir paket makarna, iki kaşık tuz, bir litre su, iki kaşık salça diyeceksiniz. Ne oldu? E bunların toplamı yine bir tencere etti mi? Etti. Bakın miktarlar burada bir mol dört mol ne oluyor? Birleşerek bir büyük bütünü yani bir mol C H dördü oluşturuyor. İşte burada ana mantık şu. bir mol C H dört derken size bir tencere makarnayı kastetmiş oluyoruz. Ama size şunu sorduğumda bir tencere makarna yaparken kaç paket işte makarna koydunuz? Ne diyeceksiniz? Bir paket makarna koydum. İşte iki kaşık tuz koydum. E aynı şeye döndüğümüzde bir mol C H dört dediğimde kaç paket işte karbon koydunuz? bir mol. Kaç paket hidrojen koydunuz? dört mol. E şimdi gelelim de tanecikle şuradaki bağlamı kurmaya. Diyeceksiniz ki bu tanecik atom, atom, molekül burada nasıl kıyas yapacağız? Şimdi gelelim. Bir paket makarnada kaç tane makarna olabilir? Mesela iki yüz tane olabilir mi? Ya da iki kaşık tuzda üç bin tane tuz tanesi olabilir mi? Olabilir değil mi? Tahmini olarak sallıyorum. <clears throat> Şimdi gelelim bağlama. bir mol C H dört kaç mol karbon içeriyor? bir mol. Kaç mol hidrojen içeriyor? dört mol. Kaç tane karbon içeriyor? Avogadro sayısı kadar, çünkü birdi. Peki kaç tane hidrojen içeriyor? dört çarpı Avogadro sayısı kadar, çünkü dört moldü. Şimdi makarna örneğine geri döndük. Bir tencere makarnada kaç paket makarnam var? Bir paketin var. Bakın tıpkı C H dörtteki bir karbon gibi. Peki kaç tane makarnam var? Bakın bu sefer paket demedim, tane dedim. iki yüz tane. İşte işin içine tane girince Avogadro sayısı söylememizin sebebi bu. Çünkü mol onun paket olarak ismi. Ama tane işin içine girdiği zaman içindekini söylüyor. Örneğin kaç paket ya da kaç kaşık tuzum var? iki. Ancak kaç tane dediğimde ne olacak? Bir kaşık üç bin tane ise iki kaşık üç bin çarpı iki olacak. Bu yüzden kaç mol hidrojen sorusuna dört mol hidrojen diyorum. Ancak kaç tane sorusu geldiğinde dört çarpı Avogadro sayısı kadar diyorum. Çünkü ben dört paket hidrojen koydum ve her bir paketin Avogadro sayısı kadar olduğunu biliyorum. O yüzden de ne dedik? Paket, tane, mol kavramları aslında buna benziyor. Peki atomla molekül arasındaki fark ne? Ne dedik? Bunlar birleşerek bir bütünü oluşturuyor. Bunları tek tek söylediğimizde bunlar birer atom. Ancak birleştikleri neye dönüşüyor? C H dört molekülüne dönüşüyor ve artık birleştikleri için tek bir bütünü oluşturdukları için işin içine molekül girdiğinde bunu yine Avogadro sayısı kadar söylüyoruz. Eğer burası iki mol C H dört olsaydı ne olacaktı? iki çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç molekül olacaktı. Ha bize burada atom sorsaydı ne olacaktı? İşte o zaman içeriğine bakmaya başlayacaktık. Kısaca e, mol kısmı bu şekilde. Hani e, molle ilgili soruları çözdüğümüzde daha da üzerinde duracağız. Ama ana mantıkta molü bu şekilde bilmemiz gerekiyor, mol kavramını. Peki molde neler önemli? Çocuklar, molde kesinlikle kullanacağımız bazı formüller var. Bunlardan biri bir kere gram formülü. Bakın. Ne bu? N eşittir M bölü M A. Bu kesinlikle ilk kullanacağımız formül. Şuraya bir daha yazalım. N eşittir M bölü M A. Şimdi M, M ve M A kısımlarına değineceğiz. Küçük şeylerde. Molü tabii ki devam edeceğiz. Hani bir videoda kalmayacak molümüz. Diğeri e, hacim olan kısım gazlar için. Bu da şu ikisi. Bakın N eşittir M bölü M A, V bölü yirmi iki virgül dört, V bölü yirmi dört buçuk. Bir diğer kısımda atom olarak Avogadro sayısından yola çıktığımız kısım. Hatta şurada heh, bu da orada varmış. Bakın N eşittir. Yani N burada mol anlamına geliyor. Hatta özellikle şu kısmı, bakın bu kısmı kesinlikle bilmeniz önemli. Bütün mol sorularını bugüne kadar Ö S Y M'de çıkmış her e, üç mol sorusunun ikisi buradan geliyor çocuklar. Direkt olarak net e, soru kalıbı olarak geliyor. N eşittir mol eşittir M bölü M A, V bölü yirmi iki virgül dört, V bölü yirmi dört buçuk ve tanecik sayısının Avogadro sayısına bölünmesi. Bunları soruların üzerinde, mol sorularını biraz daha uzun tutacağım. Mol ile ilgili daha çok soru çözeceğim. Çünkü biliyorum ki e, çok takıldığınız bir nokta olabiliyor. Ancak şurayı bilmeniz önemli. Peki nasıl bileceğiz bunları derseniz hemen şöyle kısaca özetlersek. E, soru üzerinde uygularken daha hızlı olalım dersek bir kere bunu bir küçük postiş kağıda yazın, yanınıza dursun. Şunu yapacağız. Gram gördüğümüz yere bakın, soruda gram geçiyorsa hemen bunu uygulayacağız. Hacim geçiyorsa normal koşullarda hacimden kastımız ne? Litre. Eğer soru litreli bir soruysa bunu uygulayacağız. Soru tanecik sayısı üzerine geçen bir soruysa da bunu uygulayacağız. Yani gram gördüğümde M bölü M A, hacim gördüğümde V bölü yirmi iki virgül dört ya da yirmi dört buçuk. Buradaki fark ne? Biri oda koşulları, diğeri normal koşullar. Genellikle normal koşullar sorulur bu arada. Çoğunlukla normal koşullardır. Eğer soruda tanecik sayısı kelimesini görüyorsam da tanecik sayısını Avogadro sayısına bölmeyi kullanacağız. Peki neden bunu yapıyoruz? Neden böyle bir formül kısmımız var molde? Çünkü bunlar bir referans. Nasıl bir referans? Şimdi ne demiştik biraz önce? Oksijen için on altı gram demiştik. Şimdi oksijenin on altı gramı aslında bir molünün karşılığı. Yani her on altı gram oksijen elementi aldığınızda bir mol elde edersiniz. Şimdi gelelim şuraya. Şöyle silgimizi açalım. Buraları bir temizleyelim. Çok karıştı. Şimdi oksijen üzerinden gittiğimizde yoruma. Bakın ne dedik? bir mol oksijenin on altı gram olduğunu biliyorum. Peki ben size şunu söylesem. Burada silgimizi kapattık. Kalemimizi aldık. otuz iki gram oksijeniniz var. Ne diyeceksiniz otomatik olarak? Demek ki iki mol oksijenim varmış hocam. İşte hidrojen bir tanesi bir gram. elli gram hidrojenin varsa ne diyeceksin? elli mol hidrojenim var. İşte bu bizim için bir standartı veriyor. Yani mol aslında birden çok birimin birbirine dönüşmesini sağlayan bir standart. Örneğin hacime geldik. Peki hacim ne işe yarıyor? Çocuklar, dünya üzerindeki bütün gazlar incelendiğinde normal koşullarda bir mol gazın, herhangi bir gazın, bakın hiç fark etmez, helyum, neon vesaire, hep yirmi iki virgül dört litre hacim kapladığı gözlemlenmiş. Yani <clears throat> elinizdeki gaz kırk dört virgül sekiz litre ise onun iki mol olduğunu anlarsınız gibi. İşte tanecik sayısı aynı şekilde oturup tek tek sayamayabilirsiniz ama molden direkt elinizde kaç tane olabileceğini bilirsiniz. Mesela buraya size şöyle bir örnekle bitireyim. Örneğin bir helyum dolu balonumuz var. Helyum dolu balon ne olacak? Uçan bir madde ve ben size dedim ki bunu bir tartın gelin bakayım. Bana tartıp e, kütlesini söyleyin. Şimdi siz bunu tartmak istediğinizde balonu tartıya koyduğunuzda ne olur? Tartı çalışmaz ve balon, yani tartıda balonun kütlesini alamazsınız. Ama balonu normal koşullara getirirseniz ve hacmini ölçerseniz şunu bulabilirsiniz. O hacim yirmi iki virgül dört ile oranladığınızda ne kadar geliyor? Bakın buradan mol bulursunuz. Diyelim ki on bir virgül iki litrelik bir hacim tartımı, hacim ölçümü yaptınız. O zaman şunu söylersiniz. Demek ki helyum dolu balon sıfır virgül beş mole tekabül ediyor. O zaman sıfır virgül beş molün de Hemen sıfır virgül beş mol derim. Kütlesini arıyordum, bilmiyorum. Ancak helyumun kütlesini yazdım. dört diye hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum emin değilim. Buradan iki gram geldiğini bulursunuz. Yani elinizdeki balonu tartamasanız da ne yapmış olursunuz? Balonun kütlesini bana söyleyebilirsiniz. Veya içinde kaç tane atom olduğunu soruyorum ve tek tek atomları sayamayacağınıza göre ne yaparsınız? Molünü hacminden veya kütlesinden bulup bana atom sayısını söyleyebilirsiniz. İşte molün genel kullanım amacı aslında birden çok birimi birbirine dönüştürebilmek. Buradaki yeşil not güzel bir not. Bunu kullanıp sorular üzerinde uygulamayı gördüğünüzde çok daha kolay bu kısma geçeceksiniz. Burada gerçek kütle dediğimiz bir durum var. Ee, gerçek kütle artık günümüzdeki sorularda, yani Ö S Y M sorularında çok gördüğümüz bir soru kalıbı değil. O yüzden burayı anlatıp sizin kafanızı çok karıştırmayacağım. Denemelerde ara ara belki, e, soru bankalarında görebilirsiniz. Sorusunu çözeceğim size. Ancak gerçek kütle Ö S Y M'nin bugüne kadar değindiği bir kısım değil. Sizinle mol soruları çözeceğiz, kanun soruları çözeceğiz. Burası birkaç video soru çözüm üzerine olacak. Burası iyice anlaşılsın. Sadece bir soru, e, video anlatımı olarak kalmasın diye. Daha sonra kimyasal hesaplamalardan, yani molü kullandığımız bir diğer kısımdan devam edeceğiz. Umarım bu video biraz anlaşılır olmuştur. Merak etmeyin, soru çözümlerde size en basit şekilde nasıl mol sorusu çözülür güzelce anlatacağım. Basit bir şekilde mol sorularını artık fullleyeceksiniz. Hiçbir korkunuz kalmayacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.